Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşlerim. Çocuklarımıza döner ekmek dağıtacaktık İnşallah. Hülya hanımefendi takipçilerimizden kendisinin ilk emekli maaşı, ilk emekli maaşını aldı ve bize ulaştı. Şimdi Hülya hanımefendinin de hayrına inşallah çocuklarımızı sevindireceğiz. Bugün Perşembe, malzemeleri biraz sonra gidip alacağım. Tertemiz. Yarın da Cuma. Cuma günü okul çıkışı da çocuklarımıza, meleklerimize döner dağıtacağız inşallah. Çocuklarımız yesinler. Sizler de lütfen Allah rızası için Hülya hanımefendi kardeşimize yorumlarda bir Allah razı olsun diye yazarsanız çok makbule geçer. Allah hepinizden razı olsun kardeşlerim. Hülya ablamızın da, Hülya kardeşimizin de inşallah bir kere değil bir ömür boyu emekli maaşını güle güle kullanmasını, hayırlı işlerde kullanmasını inşallah Cenab-ı Allah nasip etsin. Kendisine çok teşekkür ediyorum kardeşler. Şimdi biz alışverişe çıkıyoruz. Evet, lavaşları da alıyoruz. Şöyle güzel tertemiz Erzurum lavaşı. Ustam da sağ olsun indirim de yaptı bize. Allah ustam Allah razı olsun, sağ olasın. Sağ olun. Neresi burası?
Burası Canısı Zagi Lavaş.
Canısı He, Kongre.
Kongre Caddesi.
Kongre Caddesi. Evet kardeşler, malzemeleri de aldık inşallah. Şöyle güzelce toparladım. Lavaş aldım. Tertemiz. Şimdi biraz sonra ben piliçleri açacağım. Piliçleri açacağım. Kendi ustalığım var elhamdülillah. Piliçleri de açık güzel tertemiz sosa vuracağım. Yarına kadar beklesin. Ondan sonra dağıtım yaparken bir daha gösteririz. Bir de e, piliçleri açarken göstereyim arkadaşlar. Onu da gösterelim. Tertemiz böyle. Ev işi. İnşallah. Kardeşlerim etlerimizi açalım. Ustalığımızı konuşturalım.
Evet. Bunları bitireyim ben. Ondan sonra sosumuz var, güzel sosumuza. Güzel bir sos hazırladım. Lezzetli olsun. Çocuklar beğensinler. Ondan sonra bir de dağıtırken ne yaparız? Kayda gireriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Evet, piliçleri de açtım arkadaşlar. Hem sokak hayvanları için artıkları çıktı. Hem de şöyle güzel bir on kiloluk bir et açtık arkadaşlar. Şimdi bunları yarın sabaha kadar sosta bekleteceğim. Güzel o aromasını alsın. Sarımsağını, soğanını, baharatını güzel bir alsın. Yarın da güzel dağıtırız kardeşlerim. Tamamdır. Sosu da hallettim inşallah. Şöyle tertemiz arkadaşlar. on kilodan işte hemen hemen kemiklerini falan çıkardık. Yaklaşık bir altı buçuk kilo falan çıktı. Bunun hepsini yarın güzel kızartırken de bir çekim yaparız. Ondan sonra da meleklerimize dağıtırız. Kardeşlerim döner tamamdır. Vurdum döneri de şöyle tertemiz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kızartmaya geçiyorum. Şöyle nefis bir döner çıkartıyoruz kardeşlerim. Bu birinci parti. Devam. Ocağa da geçtik.
Okulumuza geldik. Şimdi çocuklar dağılsın. Meleklere dağıtalım önlerinde. Hülya abladan Allah razı olsun. Allah kabul etsin inşallah. Çek, siz de çekeyim.
Gelin bakalım. Afiyet olsun yavrum. Bak evet.
Afiyet olsun. Hülya ablamızın ilk emekli maaşı. Afiyet olsun çocuklar.
Allah kabul etsin.
Sağ olun.
Abi sağ olun. Selamünaleyküm. Ya ablamızın emekli maaşı değil, emekli maaşı.
Heh. Allah razı olsun ablamızdan da. Siz de şöyle alayım.
Allah razı olsun.
Bunu yayınlayacağız. Müsaade varsa.
Geç hadi.
TikTok'ta. İnşallah sevinsin. Allah kabul etsin ablamızdan inşallah.
Tamam. Tamam abi.
Ver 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 ver. Ver ver ver. Dağıt. Hadi Hülya ablamızdan Allah razı olsun inşallah. Hadi bakalım.
Bir tane abimiz.
Hülya ablamızın ilk emekli maaşı.
Evet, oldu.
Allah razı olsun ondan da. Ver çocuğa da. Ver yavrum.
Bir tane daha abimi alabilir miyim?
Allah kabul etsin deyin, tamam mı? Allah razı olsun deyin. Hadi bakalım. Evet, evet. Sağ olun çocuklar, afiyet olsun.
Bak geç ben süreyim ya.
Evet arkadaşlar. Allah kabul etsin. Çok yorulduk ama değdi. Elhamdülillah arkadaşlar. Elhamdülillah. Kardeşlerim, sizler de böyle güzelliklere, böyle meleklerimizi sevindirmek istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. TikTok profilimin altında Telegram, Instagram, WhatsApp danışma hattımızın da numaraları var kardeşlerim. Gerekli bilgileri oradan alabilirsiniz. Allah hepinizden razı olsun. Hülya Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cenab-ı Allah'ın hidayeti, Peygamberimizin sünneti, Kur'an-ı Kerim'in ışığı da üzerinize olsun inşallah kardeşler.